Evet, şu an bakın bu kayaların arasında su yok. Artık suyun çıktığı yer bu kayaların altı. Burası kışın sel sularıyla gelmiş olan kayalar olsa gerek gerek. Demek ki çok büyük, e, muazzam burada su akıyor kışın. Dolayısıyla işte az önceki şu ağaçların alt tarafı suyun kaynadığı, çıktığı yer. Evet, buralar sadece taşlık ve görüldüğü gibi dere yatağı gibi gözüküyor. Ama suyun aktığı bölge şu taşların altı. Efendim, gerçekten enteresan ve güzel. Tabii ki şu an kamera yolu gösteriyor ama yani Allah, düşeceğiz. Heh. Yani suyun çıktığı yer efendim şu bölgeden itibaren, aynen şuradan itibaren sanki yerin dibinden resmen su kaynıyor. Ve aşağıya doğru çağlayıp gidiyor. Köyün ismi de muhtemelen buradan aşağı Çağlar, yukarı Çağlar olarak köyün isimleri isimlendirilmiş, adlandırılmış. Dediğim gibi suyun çıktığı yer burası. Efendim buranın adı, buranın isimlendirilmesiyle Kapız adı altında bir bölge, yer. Evet, suyun ana çıktığı yer şurası. Farkındaysanız resmen yerden şurası. Resmen yerden bir şelale şeklinde akıyor. Ve yan kolları var. Ama asıl suyun çıktığı bölge şurası. Bakın yerden resmen yukarıya doğru çıkıyor su. Bu şekilde aşağıya akıp gidiyor. Evet. Şimdilik yayınımıza burada ara veriyoruz. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.